Hello, hello. AV Yayınları Yazılı Kampı 8. sınıf 2. yazılı videosuyla bir aradayız. Haydi hemen başlayalım. Evet. 3. ünite ve 4. üniteye bakacağız. In the kitchen ve on the phone ünitelerine. 3. ünitede describing simple process, expressing preferences, making simple inquiries, how many ve how much kullanarak. On the phone ünitesinde de following phone conversations, stating decisions taken at the time of speaking, sharing ideas, when we want someone to repeat konularına bakacağız. Her bir başlığa tek tek bakmaya başlayalım. Describing simple processes, yani basit süreçleri tanımlama. Bunu nasıl yapıyoruz? First, ilk olarak. Second, işte ikinci olarak, ikincisi. Mesela yemek pişirme adımlarını anlatacaksınız. First diyorsunuz, yumurtayı kır. Second diyorsunuz, şunu şunu yap. Bu şekilde, tamam mı? First, second, next, bir sonraki, ondan sonra, then, sonra, after that, bundan sonra ve finally, son olarak. Yaptınız işte, anlattınız. İlk olarak tereyağını erit, ikinci olarak yumurtayı kır. Sonra şunu şunu yap, bunu bunu yap. Son olarak tabağa koy, servis yap. Tamam, orada işte finally kullanmanız gerekiyor. Expressing preferences, tercihleri ifade etme. Bunlara bir bakalım, bir hatırlayalım bunları. Do you prefer cooking pizza or pasta? Pizza mı makarna mı pişirmeyi tercih edersin? I prefer pizza. Pizza tercih. I love cooking and eating pizza. Pizza yemeyi ve pişirmeyi severim. I usually prefer cooking pasta. Genellikle makarna pişirmeyi tercih ederim. I'm crazy about pasta or cooking pasta. Makarna pişirmeye bayılırım. I can't stand pizza. Pizzaya tahammül edemem. Making simple inquiries, basit soru sorma, basit sorular sorma. Do I use 2 or 3 eggs? 2 mi, 3 mü yumurta kullanayım? What can or should I use to cook soup? Çorba pişirmek için ne kullanmalıyım? Should kullanırsanız kullanmalıyım. Can kullanırsanız, yani what can I use to cook soup derseniz o zaman ne oluyor? Çorba pişirmek için ne kullanabilirim oluyor. How many minutes do you heat the oven? Fırını kaç dakika ısıtırsın? How much sugar do we need? Ne kadar şekere ihtiyacımız var? How many sayılabilen isimlerle, how much'ı da sayılamayan isimlerle kullanıyoruz. Bakın burada how many minutes? Dakika, dakikaları sayabildiğiniz için ne kullandınız? How many kullandınız. How much sugar? Bakın sugar sayılamaz. Sayılamaz olduğu için ne kullandınız? How much kullandınız. Bunları yani how much ve how many'yi miktar sormak için kullanıyoruz. Şimdi bazı önemli kelimelere bakalım. Kitchen tools, mutfak aletleri. Spoon, kaşık. Fork, çatal. Knife, bıçak. Bunun telaffuzuna dikkat edin. Knife.
Pan, tava, saucepan, tencere, sos tavası, plate, tabak, oven, fırın, grater, rende, strainer, süzgeç, baking tray, fırın tepsisi, grill, ızgara yapmak, roast, fırında kızartmak, steam, buharda pişirmek, mix, karıştırmak, roll, yuvarlamak, wrap, sarmak, knead, yoğurmak, melt, eritmek, erimek, dissolve, çözülmek, prepare, hazırlamak. Fry, kızartmak, dice, küp küp doğramak, slice, dilimlemek, mash, ezmek, peel, soymak, chop, doğramak, boil, kaynatmak, bake, fırında pişirmek, crack, kırmak, yumurtayı mesela, sprinkle, böyle serpmek, season, baharatlamak. Bir de bazı sıfatlara bakalım. Sour, ekşi, spicy, baharatlı, sweet, tatlı, fatty, yağlı, greasy, yağlı, bitter, acı, keskin, milky, sütlü, salty, tuzlu ve tasty, lezzetli. Dördüncü ünite on the phone'la ilgili bilmemiz gereken, hatırlamamız gereken bazı kavramlar. Following phone conversations, telefon görüşmelerini sürdürebilme. Hello, this is mesela Flora calling. Merhaba, Flora arıyor. Is Jane in? Jane orada mı? İşte Jane evde mi? May I speak to Jane? Jane'le konuşabilir miyim? Is Jane there? Jane orada mı? Hang on a minute, I'll get him or I'll get her. Bir dakika bekleyin, onu bağlayacağım. Can you hold on a moment, please? Bir dakika bekler misiniz lütfen? I'm afraid he's not available at the moment. Korkarım ki şu an müsait değil. Ya da burada I'm afraid she's not available at the moment. Çünkü ben Jane'i arıyorum. O zaman ne diyecek? She's not available at the moment. Korkarım ki şu an müsait değil diyecek. He has gone out. Dışarıda, dışarı çıktı. Ya da she has gone out. Dışarıda, dışarı çıktı. Şöyle de olur. Would you like to leave a message? Mesaj bırakmak ister misiniz? Could you put me through Miss Brown, please? Beni Miss Brown'a, şuraya mesela Miss Brown diyelim. Beni Miss Brown'a bağlayabilir misiniz? Brown'a. Don't hang up the phone. Telefonu kapatmayın. Stating decisions taken at the time of speaking. Konuşma anında alınan kararları belirleme. Mesela I'll talk to you soon. Yakında seninle konuşacağım. I'll see you at the cafe tomorrow then. O halde yarın kafede görüşürüz. Yarın kafede seni göreceğim gibi bir şey. I'm sorry to hear that. We'll meet up later then. Bunu duyduğuma üzüldüm. O halde daha sonra buluşuruz. I'll get back in an hour. Bir saat içinde aramanıza döneceğim. The phone rings. Telefon çalar. I will take that. Ben bakarım. Şimdi evdesiniz mesela, telefon çaldı ya da iş yerindesiniz, telefon çaldı. I'll take that. I will take that. Ben açarım, ben bakarım anlamında, tamam mı? Sharing ideas. Fikirlerini paylaşma.
I think, bence, sanırım demek. I don't think, öyle düşünmüyorum demek. I hope, umarım. I believe, inanıyorum ki. I don't know, bilmiyorum demek. When we want someone to repeat. Size bir şey söylendi, anlamadınız. Tekrar etmesini istiyorsunuz. O zaman ne dersiniz? Can you repeat that please? Tekrar edebilir misiniz lütfen? I beg your pardon, affedersiniz. Say it again please. Tekrar söyleyin lütfen. Can you say it slowly please? Daha yavaş söyler misiniz lütfen? Şimdi yazılıya geçiyoruz. Soruları cevaplayacağız beraber. Read the recipe and answer the questions. Tarifi oku ve soruları cevapla. Bakalım beraber. First, cut the bread in half. İlk olarak ekmeği ikiye böl. Then, open a tin of tuna and put it into a large bowl. Bir konserve ton balığı, ton balığı konserveleri olur ya. Bir konserve ton balığını aç ve geniş bir kaseye koy. Chop the onions, soğanları doğra and add them to the tuna ve onları ton balığına ekle. Put some salt and pepper, biraz tuz ve
Karabiber koy.
and mix them all together with some mayonnaise. Onları mayonezle birlikte hep beraber karıştır. Cut the cheese into thin slices. Peyniri ince dilimlere kes. Put the cheese and mixture into the bread. Peyniri ve karışımı ekmeğin içine koy. Finally, son olarak grill the sandwich about 2 or 5 minutes until the cheese melts. Son olarak peynir eriyene kadar sandviçi aşağı yukarı yaklaşık 2 ya da 5 dakika kadar ızgara yapın. If you want, you can add the butter on it. İsterseniz üzerine tereyağı ekleyebilirsiniz diyor. Şimdi sorulara bakalım. How much tuna do you need? Ne kadar ton balığına ihtiyacın var? Ne kadar? A tin of tuna, değil mi? Bunu yazarken nasıl yazacağız? I need a tin of tuna. Bir konserve ton balığına ihtiyacım var. What is the following step after adding the cheese? Peynir ekledikten sonraki adım nedir? Şimdi put the cheese and mixture into the bread. Bunlar aynı adımda yapılıyor, değil mi? Peyniri ve karışımı ekmeğin içine koy diyor. Aynı adımda yapıyoruz bunu. Sonraki adım burada. Finally, grill the sandwich about 2 or 5 minutes until the cheese melts. Bu cümlenin aynısını yazabilirsiniz. Nedir? Grill the sandwich about 2 or 5 minutes until the cheese melts. Okay. Üçe bakıyoruz. How long does it take to grill the sandwich? Sandviçi ızgara yapmak ne kadar sürer diyor. Ne kadar sürer? Aşağı yukarı 2 ya da 5 dakika sürüyormuş. Ne diyeceğiz? It takes about 2 or 5 minutes.
What are the ingredients of this sandwich? Bu sandviçteki malzemeler nelerdir? Şimdi tek tek bakalım neler var. Bread var, değil mi? Ekmek. A tin of tuna, bir konserve ton balığı. Sonra bakıyorum. Onion var, soğan. Başka salt, pepper, tuz, biber, mayonez, cheese yani peynir, bir de butter var. Neler var yazalım hepsini buraya şimdi. Bread, a tin of tuna, onions, cheese, salt, pepper, mayonnaise and butter. Tabi burada butter nedir? If you want, istersen. Ama kullanabiliyorsun. Tarifte olduğu için ben buraya da ekleyeceğim. What is optional for the recipe? Bakın burada o soruyu soruyor zaten. Tarif için ne opsiyonel? Yani zorunlu değil. İstersen koyabilirsin anlamında. Nedir? Butter değil mi? The butter is optional for the recipe. Tereyağı tarif için opsiyonel. Buraya bakıyoruz şimdi. Fill in the blanks with appropriate words. Boşlukları uygun kelimelerle doldur diyor. Dolduralım. Şimdi up the mushrooms and fry them in butter. Mantarları dilimle diyecek. Nasıl der? Slice up the mushrooms değil mi? Slice up the mushrooms, mantarları dilimle. And fry them in butter. Onları tereyağında kızart diyor. Slice gitti. You should three eggs into a pan. Bir tavaya 3 tane yumurtayı ne yapmanız gerekiyor? Kırmanız gerekiyor. You should crack diyeceğiz değil mi? You should crack three eggs into a pan. Üçe bakacağız. He the meals with pepper at the end of the preparation. O hazırlığın sonunda yiyecekleri ne yapar?
Karabiberle
Baharatlandırır değil mi? He seasons the meals with pepper at the end of the preparation diyeceğiz. Sushi is a ya da an Japanese meal. Sushi is a traditional Japanese meal. Sushi geleneksel bir Japon yemeğidir demiş olduk. Traditional da gitti. She's fond of spicy food. Like kebab. O kebap gibi.
baharatlı yiyeceklere düşkündür.
Teddy cares about his health, so he never eats fatty olacak food. Teddy sağlığıyla ilgilenir. Bu yüzden o asla yağlı yiyecekler yemez. Put some oil into the pan. Tavaya biraz yağ koy. Knead the dough. Değil mi? Yoğur. Knead the dough until it gets soft. Yumuşayana kadar hamuru yoğur diyor. Squeeze değil mi? Burası da squeeze olacak. Squeeze the lemon Limonu sık. And add the lemon juice into the mixture. Ve karışıma limon suyunu ekle diyor. Squeeze de gitti. Geriye de ne kaldı zaten? Bake kaldı. Bake the cookies at 200 degrees Celsius in a preheated oven. Kurabiyeleri 200 dereceye önceden ısıtılmış fırında pişir diyor. Evet, bir sonraki soruya bakıyoruz. Match the questions with the answers. Soruları cevaplarıyla eşleştir. Birinci soru: How do you usually cook red meat? Genellikle kırmızı eti nasıl pişirirsin? Ne olacak? Bakın burada E var. I usually grill it. Genellikle ızgara yaparım diyor. Do you prefer roasting or boiling the chicken? Tavuğu kaynatmayı, haşlamayı mı yoksa fırında kızartmayı mı tercih edersin diye soruyor. Ne demiş cevaben? I like roasted chicken. Yani D diyeceğiz. Ben fırında kızartılmış tavuk severim. Üçe bakıyoruz. How many minutes do you heat the oven? Fırını kaç dakika ısıtırsın? Bakıyorum, about 10 minutes. Yaklaşık 10 dakika. F dedik. How do you serve the cake? Keki ya da pastayı nasıl servis edersin? Ne olacak? With homemade lemonade. Ev yapımı limonatayla. What is your favorite dessert? Bakın burada ne var? En sevdiğin tatlı ne? Apple pie. Elmalı turta. Which tools do we need? Hangi araç gereçlere ihtiyacımız var? A baking tray, bir fırın tepsisi, a bowl, bir kase, and a whisk ve bir çırpıcı olacak cevap. Şimdi read the dialogue and write true or false. Diyaloğu oku ve doğru ya da yanlış yaz. Şimdi sekreter diyor ki Jane speaking, how can I help you? Jane konuşuyor, size nasıl yardımcı olabilirim? Jimmy de diyor ki hello, this is Jimmy Bent. Merhaba, ben Jimmy Bent. Biliyorsunuz telefonda I am demiyorduk, this is diyorduk kendimizi tanıtırken. May I speak with Thomas Mackey, please? Thomas Mackey ile konuşabilir miyim lütfen? One moment please. Bir dakika lütfen. I'll put you through. Sizi bağlayacağım diyor. 2 dakika geçiyor. 2 minutes later. I'm sorry, Mr. Mackey has gone out. Üzgünüm, Mr. Mackey dışarı çıktı. Would you like to leave a message? Mesaj bırakmak ister misiniz? Jimmy de diyor ki yes, could you ask him to call me back as soon as possible? Beni en kısa sürede aramasını söyleyebilir misiniz lütfen? Yani işte aramasını sorabilir misiniz? Ask sormak diye çevirmeyeceğiz burada. Beni en kısa sürede aramasını söyler misiniz? Söyleyebilir misiniz lütfen? Sekreter de diyor ki of course. Does he have your number? O sizin numaranıza, telefon numaranıza sahip mi? Onda sizin numaranız var mı anlamında. Jim de diyor ki yes, sure. Evet tabii diyor. And could you spell your last name for me? Ve soy isminizi benim için harf harf heceleyebilir misiniz? Jimmy de ne diyor? Bent diyor. Sekreter de ne diyor? Okay, Mr. Bent, I take your message. Tamam Mr. Bent, mesajınızı alırım. Jimmy de diyor ki thanks a lot. Çok teşekkür ederim. Bye diyor. Peki. The conversation is between Jimmy and Thomas. Şimdi bu true mu false mu? Doğru mu yanlış mı? Bunu nasıl yapacağız? Bakacağız. Conversation Jimmy ile sekreter arasında değil mi? Jimmy ile Thomas arasında değil. Thomas aranan kişi. Yani Jimmy Thomas'ı arıyor. O yüzden buraya ne diyeceğiz?
False diyeceğiz. İkiye bakıyoruz. Thomas has got Jimmy's contact information. Thomas, Jimmy'nin iletişim bilgilerine sahip. Sahip mi? Bakıyoruz, ne diyor? Sekreter diyor ki of course, does he have your number? Tabii ki o sizin numaranıza sahip mi? Onda sizin numaranız var mı? Jimmy ne diyor? Yes, sure diyor. Yani contact information, iletişim bilgileri var. O yüzden burası ne olacak? True olacak. Thomas is in the meeting at the moment. Thomas şu anda toplantıda. Thomas toplantıda mı? Hayır, değil mi? Mr. Mackey has gone out diyor. Dışarı çıktı diyor. Toplantıda değil. Bakın Thomas Mackey. Mr. Mackey has gone out. O yüzden burası ne olacak? False olacak. Toplantıda değil çünkü. Dörde bakıyoruz. Jimmy leaves a message for Mr. Mackey. Jimmy, Mr. Mackey için bir mesaj bırakır. Bırakıyor. Nereden anlıyoruz bunu? Sekreter diyor ki would you like to leave a message? Mesaj bırakmak ister misiniz? Jimmy de diyor ki yes, could you ask him to call me back as soon as possible? Ona beni en kısa sürede aramasını söyleyebilir misiniz diyor. Dolayısıyla mesaj bıraktı. Beni arasın en kısa sürede diye mesaj bıraktı. Ve 5'e bakıyoruz. Jane is the caller of the conversation. Jane konuşmanın, sohbetin arayanı değil. Değil mi? Kim arayan? Jimmy arayan. Jane cevap veren. Jane bakın burada cevap veren. O yüzden bu da ne olacak? False olacak. Evet ve son kısma geçiyoruz. Match the phrases. İfadeleri eşleştir. Take. Ne olacak karşı taraftan? C olacak. Take a message, değil mi? Gitti. Ne demek take a message? Mesaj almak. Birine mesaj bırakıyorsunuz. Karşı taraf diyor ki mesajınızı aldım derken take a message oluyor. Hold on ne olacak? O olacak. Hold on a minute. Bir dakika bekleyin, bekle. 3 ne olacak? Put H olacak. Put someone through olacak. Birini bağlamak. Okay? Dial number 2 diyeceğiz. 2 numarayı tuşlamak. 2 sayısını tuşlamak gibi düşünün. Make ne olacak? E olacak. Make a phone call. Buraya E yazacağız. Talk ne olacak? M olacak. Face to face. Talk face to face. Okay? Use ne olacak? N olacak. Use social networks olacak. Bu da gitti. Ya da şöyle yapalım, yani sadece şeyleri silelim. Şurası dursun, görebilin. Evet, sadece şuraları silelim. Bir sonraki 8'e bakıyoruz. Write ne olacak? J olacak. Write a memo. Not yazmak. Make ne olacak? 9'a bakıyorum. E olacak. Make a complaint. Şikayette bulunmak demek. Return ne olacak? A olacak. Return a product olacak. Bir ürünü iade etmek.
Book ne olacak? Book D olacak. Book a flight ticket. Bir uçak bileti ayırtmak. Report ne olacak? F olacak. Report a problem with delivery. Teslimatla ilgili bir sorunu bildirmek, teslimatla ilgili bir sorunu rapor etmek. 13 ne olacak? Learn, L olacak. Learn about a bill. Bir fatura hakkında bilgi edinmek. Ask for ne olacak? G olacak. Ask for a service diyeceğiz. Şuraya G yazacağız. Ask for a service. Hizmet talep etmek. En sonuncu da ne olacak? B olacak. Send an email, bir e-mail göndermek olacak. Birinci dönem ikinci yazılı çalışmamızın sonuna geldik. Umuyorum ki hepiniz yazılılarınızdan 100 alacaksınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.